Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat Oyunda da Murat Oyunda kanalıma hoş geldiniz.
Evet gelin, bekliyorum.
Bugün size Cem abinin küfür ettiğini kanıtlayacağız.
Bekliyorum. Gel gel. Arkadaşlarım da.
Fan, fazlasıyla piç katıldı yazıyor.
Evet gelin, bekliyorum. Bekliyorum. Gel gel. Arkadaşlarını davet et. Çabuk. Hemen. Ya kalp göndermeyin lütfen. Lütfen rica ediyorum. Kalp. Arkadaşlar lütfen kalp göndermeyin. Romantizm Romeo'yla bitti. Tamam mı? Romantizm Romeo'nun Juliet'e hissettiği son duyguydu. Kalp diye bir şey yok. Yalan bunlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Teşekkür ederim. Siz de yayına. Siz de çok tatlısınız. Ya az önce ettiğim küfürleri YouTube'a koymak nedir ya? Ne küfrü ya? Ben küfür mü ettim az önce? Hiç ağzımdan küfür çıktı mı size karşı?
Daha demin öbür videoda küfür, anasına küfür etmişti.
Bak hala içmiş diyor ya. Sana ne lan? İçmişsem içmişim ya. Terbiyesiz herif ya. Al bak masaya bak ya. Al. Bak masamız tertemiz. Sana ne lan? İçtiysem içtim. Ben de senin ananı öpeyim
<laughs> Burada <laughs> küfür ediyor arkadaşlar.
kardeşim. Sevgili kardeşim. Hayır bir dakika, yaptığınız şey ayıp değil mi ya? Önce benim numaramı paylaşıyorsunuz. Sonra benim Periskop'ta yayınlarımı kaydedip e, YouTube'a yayınlıyorsunuz. Ben de senin amına koyayım, tamam mı? Bak,
Burada da bile küfür etmiş arkadaşlar.
terbiyesizlik yaptığınız sürece ben de terbiyesiz.
Bence bunu yapmamalıydı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.